Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yavşak Heijan Müzik diye bir silik var ortalıkta öyle. Sağa sola havlıyor, saldırıyor. Biz kendisine diss atmıştık. Beat istemiştik. Yavşak ol yavşak. Sen beat istemedin lan. La Bülent Ersoy. La fırça sapı. Sen beat istemedin bizden. İstemedim diye falan filan. Artı ben söz çalmışım. Ben zaten yazmışım. Slow kısmı bize ait değildir diye. Senin zaten sayfanda da var o. Senin o çektiğin video, videoda sen böyle çekmişsin, var o. Slow kısmı bize ait değildir diye yazıyor zaten. Sen ben karalamak için götünü yırtıyorsun. Ama fayda etmiyor, ayrı bir konu. Ben söz çalayım tamam. Şimdi senin çaldığı sözlere iyi bak. Bunları sen yazdın değil mi? Bir. Narkozex oğlum bak git. Bu, bu sözü bize attı liste var. Zaten şimdi dinlerseniz anlarsınız.
Oğlum bak git, kafamı bozarsanız olurum red kit. Sınıfta mı kaldın liseli çift dikiş.
Hardcore bu hardcore yani ister sikiş. Bu söz kimin? Narkozex'in bize attığı liste var bu söz.
Çift dikiş. Hardcore bu hardcore yani sert.
Bu birincisi. Bekle. İkincisi.
Yakalamaya çalışıyor. Bak, bize kafa tutan o kişilere tek şey söylüyorum.
İkincisi arkadaşlar aynen bize attığı liste.
Oğlum bak, sizin kromozom hücrelerinin içinde bulunan bakterileri tamamına koyarım ha. Adam olun. Oğlum bak git. Evet.
Bunlar ne lan? Yavşak tipli.
Kenya!
Bülent Ersoy.
Keşke!
Fırça sapı.
Üstad Ozan!
Teneke.
Yasin Kılıç!
İki. Üçüncüsü Norm Ender. Oğlum tamam hadi. Arabesk rapçilerden falan çalıyorsun. Senin bu adamdan söz çalmak neyine? Bir, üçüncüsü arkadaşlar buyurun.
Atanı gönder, bunu çalışıyoruz. Hip hop bu tarzım, sokak cennetim. Kılavuza bakma, ben bir illetim. TÜBİTAK zorla daha yetişsin. Zekamı ölçecek alet üretsin. TÜBİTAK zorla daha yetişsin.
Bu ne? Zekamı ölçecek alet üretsin.
Zekamı ölçecek alet üretsin. Benden zevk al.
Bunlar ne lan yavşak tipli? E ben söz çalayım değil mi?
Bu bir ihtiyaç, beni takip edin.
Sen yazıyorsun değil mi bunları?
Dilini ezdim.
Amına kodumun yavşağı seni.
Benim adım rap öyle değil. Bunu bil lan, basit silemez, harfil işlemez.
Ha? Ben söz çalıyorsam bunlar ne lan yavşak tipli?
Zengin piçleri bunu bilemez.
Bülent Ersoy.
Ya karalar kısa.
Dördüncüsü arkadaşlar buyurun. Safkan'dan çalmış.
Adımı da sil görek. Gidere gider demişsin, reklam kokan bu distrek. Mekan söyle biz gerek.
Yanacan oğlum.
Gelip de kan dökek.
Bu ne lan?
Rap için var distrek.
Mekan söyle biz gerek.
Mekan söyle biz gerek.
Gelip de kan dökek.
Gelip de kan dökek. Rap için var.
Bu söz de Safkan'ın dört. Sen şimdi bana dedin değil mi ben şu, şu söz çalıyor, bu söz çalıyor. Bunlar ne peki? Bunların hepsini sen yazıyorsun değil mi? Oturun sen yazıyorsun.
Oğlum girdiğin tüm bitler Norm Ender'in. Flow'un mişer. Flex'in mişer. Sözlerin mişer. Sen daha neyin davasındasın? Ha, kalite yok oğlum. O dinçer. altmış yaşında mısın? yetmiş yaşında mısın oğlum? Rap senin neyine lan? E çocukların var, sen Allah'ından bul. Başka başka başka. Şu sözü bir daha dinleyin.
Reklam kokan bu diss track. Mekan söyle biz gerek. Gelip de kan dökek.
Bunlar ne?
Bilimini bilimini dilim ile ezdim. Benim adım rap öyle değil, bunu bil lan.
Ha, adamın amına koyarım oğlum.
Tahsil silemez, tatil işlemez. Zengin piçleri bunu bilemez yo. Daralan kısa paslaş, hadi yaklaş. Gün geldi moruk, tek tek hesaplaş. Benden zevk al. Tim TÜBİTAK zorla deha yetişsin. Zekamı ölçecek alet üretsin.
Bu ne? Zekamı ölçecek alet üretsin.
Ben yetişsin. Zekamı ölçecek alet.
Norm Ender'den çalmak senin neyine la yavşak. Fırça sapı. Beat çalmışım ben de. Buyurun. Ha, Norm Ender'den çalmış yine beat'i. Oğlum sen neysin de benimle uğraşıyorsun lan lan göt. Ha, bu beat kimin? Ha, bu beat'i de sen yaptın değil mi? Yavşak tipli seni.
Çıktık yine yollara.
Bu beat kimin? Bu beat de Norm Ender'in. Heh. Üstelik benim beat'ime de girmişsin sen o D J Dikkat'e attın diste. Yani tek suçlu benim, sen suçlusun değil mi? Yavşak tipli bu çaldığın sözler ne? Ben bari yazmışım oğlum. Ben delikanlı gibi ya, yazmışım, sen de yazsana. Yavşak tipli Bülent Ersoy. F fırça sapı. Süpürge sapı. Lan tuvalet kağıdı. Bunlar ne? Diyecek başka bir şey yok değil mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.